Veri biliminin geleceğinde insanları görüyoruz. İnsanların daha iyi modellendiği sistemleri görüyoruz. İsmim Şadi Evren Şeker, eğitimimi bilgisayar mühendisliği üzerine tamamladım. Yüksek lisans ve doktora tezlerimi yapay zeka üzerine yazdıktan sonra dünyanın çeşitli yerlerinde veri bilimi, yapay zeka ve makine öğrenmesi üzerine çalıştım. Şu anda da yapay zeka, veri bilimi ve makine öğrenmesi üçgeninde çalışan bir Ar-Ge firmasının yöneticiliğini yapıyorum. Aynı zamanda üniversitede akademik çalışmalarıma da devam ediyorum. Şöyle düşünün, her insanın bir dijital ikizinin olduğunu, sanal bir ikizinizin olduğunu, gerçek dünyada var olmayan ama sizi tanıyan, sizin ne olduğunuzu modelleyen bir sistemin arka planda çalıştığını düşünün. Hayali bir dünyada, sanal bir dünyada sizin her türlü kararınızı sorabileceğimiz, siz olmadan da örneğin satrançta bu pozisyonda hangi hamleyi yapardı veya borsada hangi hisseye yatırım yapardı veya hangi kazağı bu havada bu toplantıya giderken giyerdi diye sorabileceğimiz bir ikizinizin olduğunu düşünün. İşte ürettiğiniz verilerden toplanarak bu ikizler çoktan internette oluşturulmaya başlanmış durumda ve sizleri takip eden algoritmalar bu karar verme süreçlerinizi şu anda analiz ediyorlar. Aynı zamanda her insanın da veriyle ilgili özelleştirilmiş bir isteği, özelleştirilmiş bir macerası var. Mesela herhangi birimiz şu anda Google'a girip bir arama yaptığında Google gibi genel amaçlı bir arama motoru aslında bize genel amaçlı sayfalardan genel amaçlı sorgulara özel veriler toplayıp sonuçlar döndürüyor. Oysa ki hepimizin özelleştirilmiş bazı bilgilere ihtiyacı var. Çok basit bir örnek düşünelim. Buzdolabı satıcısı, örneğin bir buzdolabı satıcısı 10 yıl önce bir markanın bir modeliyle diğer markanın bir modeli arasındaki fiyat karşılaştırmasını merak ediyor olabilir. Bunu şu anda Google gibi veya herhangi başka bir genel amaçlı arama motorunda bulma şansı yok. Bu verileri ileride bizim için kişiselleştirilmiş, bizim adımıza internette dolaşan ajanların yapacağını söyleyebiliriz. Örneğin siz buzdolabı satıcısıysanız sadece buzdolabı markalarına, buzdolabı üreticilerine, hatta dünyadaki bütün buzdolabı üreticilerine, onların marka ve modellerine, özelliklerine, fiyatlarına özel olarak geliştirilmiş bir arama robotunun dünyada dolaştığını, bütün pazar yerlerinde, internet satış kanallarında bu fiyatları araştırdığını, İnsanların bu buzdolaplarıyla ilgili yazdığı yorumları topladığını, bunları analiz ettiğini ve size sonuç olarak getirdiğini düşünün. Oldukça özelleştirilmiş ve sadece size özel, sadece sizin ilgi alanlarınıza özel veriler toplayan ve bu verilerle size sonuçlar döndüren robotlardan bahsediyoruz. Bunlara artık robot deniyor. Robot denince hep aklımıza gelen fiziksel, metalden oluşan robotlar değil. Elbette onlar da robot olarak kabul ediliyor ama artık daha büyük bir sektör şu anda yazılımsal olarak hayatımıza giren robotlardan oluşuyor.
RPA ismi verilen Robotic Process Automation, yani bir şekilde robotların süreçleri ele aldığı, insanların, beyaz yakalı insanların rutin işleri ele aldığı ve bunları o insanlar yerine yaptığı ve bunları programlayan insanların artık hayata girdiği bir dönemden bahsediyoruz. İnternette dolaşan robotların kişiselleştirilmiş internet sonuçlarının hayatımıza girdiği dünyaya Web 4.0 ismi veriliyor. Web 4.0, internetin artık bizim için farklı bir anlama gelmesi. Evet, eşya ve nesnelerin interneti ayrı bir dünya. Burada Endüstri 4.0 ile birlikte hayatımıza giren üretim süreçleri, nesnelerin, hayatımızı çevreleyen nesnelerin, eşyaların, cep telefonumuzun, arabamızın, evimizin akıllı olması ayrı bir dünya. Burada üretilen veriler ve bu verilerden üretilen değerler ayrı bir dünya. Aynı zamanda bizim veriye ulaşmak, bir şeyi merak ettiğimizde, öğrenmek istediğimizde, bir arkadaşımızı hatırlamak istediğimizde bu bilgiye ulaşmamızı kolaylaştıran dünya ayrı bir dünya ve bu proseslerin, bu süreçlerin otomatikleştirildiği, robotların kullanıldığı RPA dünyası ayrı bir dünya. Çok farklı dinamikler hayatımızda birleşmeye başladılar ve biz aslında bunların hepsini kullandığımız bir dünyaya doğru bireysel olarak gidiyoruz. Bireysel son kullanıcının herkesin hayatına bunların gireceğini, herkesin hayatına bunların olacağını söyleyebiliriz. Aynı zamanda işletmeler için de çok büyük yenilikler var. Yani sizin finansal yapınızı, sizin insan kaynağınızı, operasyonlarınızı ve hatta size paydaşlarınızdan gelen bilgileri toplayıp bunlar üzerinde işlem yapan ve günün sonunda data driven, veri tarafından kontrol edilebilen şirketlerden bahsediyoruz. Yani bir şirketi düşünebiliyor musunuz? Artık şirketteki karar süreçleri tamamen yapay zekalar tarafından alınıyor ve toplanan veriler üzerinden bu kararlar verilerek size bir sonuç oluşturuluyor. Siz belki de o yapay zekanın, o toplanan veriler üzerinden üretilen değerin farkında bile değilsiniz. Kendi kendine çalışan bir dünyadan bahsediyoruz. Sizin adınıza borsada yatırım yapan, finansal yatırımlarınızı takip eden, anlık olarak işlemler yapan, alan satan, bir yerde şube açılma sürecini otomatik olarak karar veren ve oraya gidip şube açan bir işletmeden bahsedebiliyoruz artık. Bunlara data-driven, veri tarafından yönetilen, verinin öncülüğünde yönetilen şirketler ismini verebiliriz. Bu anlamda toplanan verilerin çok değerli olduğunu, bu veriler üstünden değer üretmenin çok ciddi bir önemi olduğunu, her alanda toplanan veriler üzerinden artık yeni bir dünyaya girdiğimizi ve geleceğimizde hem bireysel hayatımızın, hem şirketlerin, kurumların, hem de devletin artık bildiğimiz yapıların dışına çıkacağını söyleyebiliriz. Örneğin devletten bahsedecek olursak bugün Bitcoin veya kripto paralar devletin egemenlik gücü olan para basma gücünün üstünde bir güç olarak tanımlanıyor.
Bugün Türkiye'de bütün mahkemelerin şu tweet silinsin demesine rağmen Twitter'ın ben silmeyeceğim deme hakkı var. Dolayısıyla mahkemelerin üstünde bir güçten bahsediyoruz. Bugün yazdığınız bir yazılımı dünyanın her yerine satma imkanınız var. Nerede olduğunuzdan bağımsız olarak. Dolayısıyla sınırların kalktığı, ithalat, ihracat kavramlarının çok değiştiği bir dünyadan bahsediyoruz. Demek ki biz artık devletin de ne olduğunu, işletmelerin de ve bizim de ne olduğumuzu, birey olarak insanın ne olduğunu yeniden sorguladığımız bir döneme girdik. Çünkü bütün dünya yeniden veriyle şekillendiriliyor, formatlanıyor ve dönüşüyor. Bu dönüşümün içinde bize düşen rol ise bunlardan haberdar olmak, takip etmek ve kendimizi geleceğe hazırlamak, buna yatırım yapmak. Çünkü nasıl şu anda bilgisayarları kullanamayan, internetten ve bilişim dünyasından haberdar olmayan birisinin yaşam kalitesinin ciddi anlamda düşeceğini söyleyebilirsek, önümüzdeki çok kısa bir süreden sonra da bilişim alanında yapay zeka, veri biliminden haberdar olmamak hayat kalitemizi bu anlamda geri çekecektir, düşürecektir. İlkokullara yapay zeka ile ilgili, veri bilimi ile ilgili derslerin ekleneceğini, nasıl şu anda programlama dersleri ilkokullara kadar indiyse bu derslerin de ineceğini çok rahat söyleyebiliriz. Özellikle RPA gibi, özellikle Web 4.0 gibi, kişiselleştirilmiş ajanların kullanılması gibi veya nesnelerin interneti, eşyaların interneti gibi etrafımızı çevreleyen eşyaların, giyilebilir eşyaların interneti gibi, yapay zekası gibi kavramlar hayatımıza hızla girmekte, bu konularda kendimizi hazırlamakta bize düşmekte. Deniz Akademi ile hazırlamış olduğumuz bu videonun da sonuna geldik. Şayet sizler de bu konulardaki görüşlerinizi paylaşmak istiyorsanız videonun altına yorum olarak ekleyebilirsiniz. Bu konudaki yeni videoları takip etmek istiyorsanız abone olup takip et butonuna tıklayabilirsiniz.